Merhaba. Çarpanlar ve katlarla ilgili antibiyotiklerimize devam ediyoruz. Aşağıdaki gibi soruları çözerken sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu videomuzda bu tür soruların çözüm antibiyotiğini vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle soruyu okuyorum. Yukarıdaki yolun alt sırasına siyah taş konulmuş, geriye kalan kısma ise 35'lik taşlar konulacaktır. Üst sıraya ise 50 santimetrelik taşlar konulacak ve duvar örülecektir. Duvar belirtildiği gibi örüldüğünde taşlar eksiksiz kullanılmış ve duvarda boşluk kalmamıştır. Yolun uzunluğu 200 santimetreden fazla olduğuna göre duvarın uzunluğu en az kaç santimetredir? Arkadaşlar yolun uzunluğu 50 ve 35 santimetreden fazla olacağı için bu soruda ekok kullanacağız. Yalnız hemen ekok alırsak, ekok kullanırsak hata yapmış oluruz. Çünkü bizim ekoku kullanabilmemiz için 50 ve 35'lik taşların başlangıç noktalarının aynı olması gerekiyor. Öncelikle başlangıç noktalarını eşitleyelim. Buraya ben 35'lik bir tane daha taş koyduğumda buranın uzunluğu 100 santimetre oluyor. Yukarıya 50'lik taşlardan bir tane daha koyduğumda yukarısının uzunluğu da 100 santimetre oluyor. Şu an arkadaşlar 50 ve 35'lik taşların başlangıç noktası eşitlendi. Yolumuz da 200'den fazla olacağına göre devam etmeliyiz. Şimdi 50 ve 35'in ekokunu alıyorum arkadaşlar. 50 ve 35'in ekoku 350 santimetredir. Önceden de 100 santimetrelik kısma taş döşemiştik. Dolayısıyla yolumuzun uzunluğu 100 artı 350'den en az 450 santimetre olacaktır.